Evet, şimdi becerebilirsem sistemi anlatmaya çalışacağım. Ocağımız Zanussi arızalı elektrikli ocak. Multimetrem kısa devre modunda. Şimdi şöyle anlatayım. Burada 220 fazım var. Şurada da 220 fazım var giriş. Şu ortalarda da sağda ve solda 220 nötrlerim var giriş olarak. Şuradaki kısım bu tarafı komut ediyor. Şuradaki kısım bu tarafı komut ediyor. İki ocak buraya bağlı, iki ocak buraya bağlı. Şimdi şu rölem fazı şuradaki dıştaki pine aktarıyor. Şu rölem de bu dıştaki pine aktarıyor fazı. Şu ortadaki üçüncü rölemde şu ortadaki nötrü şu içerideki iki tane pine aktarıyor. Aynı durum bu taraf için de geçerli. Şimdi ocağımı çalıştırıyorum. Bu arada şurada 3 tane kablom var. Bir tanesi 5 volt artı, diğeri GND, bir tanesi de data. Şuradaki bu kartın bilgisini buraya aktarıyor. Ocağımı açıyorum. Rastgele bir tane çalıştırıyorum ocağımı. 9 seviyede, en yüksek seviyede şu anda. Bakıyorum. Buradaki rölem çekmiş. Şu röleye bağlı demek ki. Buradaki röleye bakıyorum. Yok. Gördüğünüz gibi çekmemiş. Şimdi bunun da çekmesi için ikinci ocağımı açmam lazım. Bağlı olan ocağı. Şu anda bağladım. Gördüğünüz gibi bu da şu anda aktarıyor. Şimdi devrenin tamamlaması için şu üçüncü rölemin de nötrü aktarması lazım buraya. Ona bakıyorum. Aktarmamış. Gördüğünüz gibi şu iki pine nötrü aktarması lazım. Aktarmamış. Aktarmadığı için devre çalışmıyor. Devre tamamlanmıyor ve ocakların ikisi de yanmıyor şu anda. Yanıyor gözükse bile yanmıyor. Aynı işlem için bu tarafa geçiyorum. Şu anda gördüğünüz gibi fazlarımda bir bağlantı yok. Rölelerim çekili değil. Nötrüm de çekili değil.
Şimdi bir tane ocağımı yakıyorum. Bakıyorum. Bunu değil. Bunu çekmişim. Buradaki fazı çekmişim. Nötrü çekmiş miyim? Çekmemişim. Şu anda gördüğünüz gibi burası da tamamlanmadığı için, nötrle fazı tamamlanmadığı için yakmıyor. Dördüncü ocağımı açayım yine 9 seviyesine. Bakın buradaki röle çekti şimdi. Hem buradaki faz hem buradaki faz çekili. Ama bu ortadaki nötr çekmediği için devreyi tamamlamıyor. Ocağıma artı ve eksi gitmiyor. Daha doğrusu faz ve nötr gitmediği için ocaklarım ısınmıyor. Olay bundan ibaret.